Seeing the beauty through the
Gnar mı var lan karşımızda? Buna bir tane zırh yapalım. Yarın mı gelecek abonelik? Galiba yarın, evet. Ya da yarından sonra. West, evet. West'teyiz şu an. Bunu aldık. Elimize yürüyelim. Şuraya bakalım bir. Urgot'ta 31. mi oldun Beti? Sen var ya biliyor musun bu işi ha? Robocoin ne zaman gelir? 2 gün sonra. Buradaki Robocoin'ler eski kanala göre daha değerli olacak. Yani daha fazla ödül kazanacağınız. Şimdi gençler Gnar'a karşı oynuyoruz. Yani Gnar'ın belli bir zorluğu var. Çok mobil bize göre. Bizi yavaşlatabiliyor, kite'layabiliyor. E atıp kaçabiliyor. W'sundaki hızlandırma var. Onun sayesinde kaçabiliyor. Yani birçok mekaniği aslında bizi counterlıyor. Mega Gnar olduğunda avantaj bize geçiyor bir nevi. Yani Mega Gnar'ken daha rahat dövüşebiliyoruz Gnar'la. Canımızı azalttırmayalım ya. Az canla kalınca lane gidiyor direkt. O da tırpan başlamış. Temini aldık. Şöyle kaçacağım. Dodge Master. Yani gördünüz Mega Gnar olup bize daldı. Mega Gnar'ken aslında o dezavantajlı oluyor. Şimdi Gnar daha güçlü. Şuraya böyle shield basıp freezeleyelim. Tamam. Gnar'da TP var. Şimdi bak bu minyonlar birazcık riskli. Tam olarak bundan bahsediyorum. Bu galiba kuleye gidecek. Yok tamam, kule menzilinde değil. Şöyle yapalım. Çok güzel. 0-3 oyun. Takım geri düştü. Ben top lane'i kazanmaya çalışırken takım komple kaybediyorsa zaten genellikle o maçı kaybediyoruz. E'sini bozdum. Ha, E'sini bozdum. Hadi abi, hadi abi. Çok güzel. Ghost boşa gitti. Mükemmel. E'sini bozacağımı düşünmüyordum bu arada. Hani sadece dümdüz E flash attım. Yani E atmasa kaçabilecekti büyük ihtimalle. Güzel denk geldi. Bunun teleportu da yok. Burayı itersem bayağı bir... Ne? Teleport atmamış lan demin. Zed top side. Şöyle yapalım da. Kaçmam lazım, Zed burada. Buradan Q sallayacak değil mi? Oh be, döndüm. Direkt şuna başlayalım. Aslında bir tane uzun kılıç alabilirdim ya. Neyse çıktık. Evet gençler. Nasılsınız? İyi misiniz? Facecam yok bugün ya. Abi durum 1-4. Tek kill bende var. 1-6 olduk. <laughs> Öldüm bak. Üstüne bir de öldüm. Mükemmel değil mi? Çünkü dünyanın en kötü ultisine sahibiz. Hiçbir işe yaramıyor. 1-8 durum. Bu oyunda şansımız kalmadı ya. İlk oyundan böyle bir takım gelmesi çok iyi değil mi? Aa, ölecek orada. Güzel kesti. Alamete başlasak mı ya? Abi iğrenç matchup.
Kesin mi? Buyur, yine ölmedi. Yok abi, ben bu adamı bir şey de kesemem ki ama. Olmaz yani. Nasıl keseceksin? Hep ucundan dönüyor. Ölmüyor adam ya. Şimdi burada tam bir şey olmaz burada. Zed gelmezse ölmem. Ultim mi gelsin? Üzerime atlayacak değil mi? Base'i atalım. SS. Evelynn bir şeyler yapmaya çalışıyor ya. En iyi Urgot rünü ne? Bence en iyi Urgot rünü diye bir şey yok oyunda. Yani birçok rün birçok karaktere çok iyi uyuyor. Ama Urgot'a tam olarak uyan bir rün yok oyunda. Saldırıya devam girsen W %50 daha az tetiklediği için daha az vuruyorsun. Yenilmez girsen Urgot menzili çar olduğu için daha az can çalıyorsun. Ayağa çabuk girsen Urgot'a full AD kasmadığın için çok fazla can çalamıyorsun. Yani hep böyle bir yerden kaybediyor karakter. Hep bir yerden bir nerf'ü var. Leona gelmiyor musun sen? Abi şaka mısın ya? Leona. Leo. Allah'tan W'sunu dodge'ladım da hani. Abi Leona çok fena trolledi burayı. Bak adam yürüyordu. Geliyor diye daldım. Gelmedi. Flash'ı falan da duruyor. Dodge'u atmasam ölüyordum şu an. Ama durum 5-11. Öldüm mü? Dur bir saniye, ölmeyebilirim. Helal lan. Çok iyi. Bunlar ufak tefek iyi şeyler ama hala 6-11'iz. Buraya değil mi takım? Aslında MR alarak bu oyunu winleyebiliriz. MR diyorum, zırh alarak. Saldırıya devam edelim. Bayağı lane'de dövüyorsun, sonrası yok. Late game'de. Evet, late'de düşüyor. Yenilmez bayağı OP buralar. Yenilmeze döndüm. İşte o da menzilli olduğun için çok worth olmuyor. Darius dövüyor tabii ya. Darius Urgot'u yeniyor. Böyle garip bir şekilde dodge'layabiliyor Urgot'un bütün yeteneklerini. O adamı yakalayın lan. Asistimi aldım vallahi, yeter. Takım deniyor abi. Takım bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bir dakika var. Bir dakika içinde ben alameti alıp kuleyi açabilir miyim? Çok zor değil mi bu? Bunu yapamam ya. Bu kadar zaman yok. Alsam bile büyük ihtimalle açtığımda kuleye vurana kadar barikatlar bitecek. Bu arada arkadaşlar söyleyeyim. Senna'nın ultisi Baron ve herhangi bir orman yaratığına hasar atmaz. Yani Senna ultisiyle hiçbir şey çalamazsınız. Sadece şampiyonlara vuruyor ulti. Biliyordum zaten sürenin yetmeyeceğini. Şimdi şu adamı yenerim. Bu adamı nasıl yenerim? Kayıtlanmamak gerekiyor. Kayıtlanırsam o yener. Hala güçlü değiliz. Şöyle vuralım uzaktan uzaktan.
Çok güzel. Bak ayakkabım yok. Nasıl oynadığımı fark ettiniz mi? Böyle bir kaçıyormuş gibi yapıyorum, bir geri dönüyorum. Bir kaçıyormuş gibi yapıyorum, bir geri dönüyorum. Yani adam şey yapıyor. Adam kendisinin da benden daha hızlı olduğunu biliyor. Bunun farkında. Ona güvenerek sürekli üzerime tıklıyor. Genelde bu hatayı yaparlar. Çünkü ayakkabısız oynadığım için rakibim çok rahat kayıtlayabileceğini düşünüyor beni. 113 koşuyoruz. Çok güzel. Arkadaşlar Urgot savaş sırasında oyunun en yavaş karakteri. Daha yavaşı yok yani, direkt 159. karakter hız konusunda. Base'e attık direkt çiviliyi bitirebilirim aslında. Mantıklı. Onun takım toparlamış lan bu arada. Birisini aldık onun. Tuttum. <laughs> Hehe. Atlayacak ama kaçamaz. Kaçar. Kaçtı. Çok kolay kayıtlıyor abi, yok. Hani Ghost Most basıyorum da hikaye. Yakalarsa Leona yakalar ultiyle. Şu ulti kaçmadı bu arada bak. Bak her şeyi geçtim. O ulti nasıl kaçtı abi? Adama temas etti yani. Grafiklerde görünüyor ya bu. Yemin ediyorum o adama fiziksel temasta bulundu o ulti. Hani klip alın bakın şurayı. Topa geliyorlar. Ya tutma lan artık. Abi adamın yaptığı hatalara bak. Ama bunu cezalandıramıyorum. Helal lan Evelynn. Şimdi bir ormana bakalım. Doluysa çalarız. Çok güzel. Red de varsa var ya, tadından yenmez. Ama ejderleri vermişiz hep. Güzel güzel takım. Red yok. Madem öyle bir TP attın o zaman ben burayı iterim. Kule biraz vuracak. Ama ölüyorlar ya. Ölmeseler iyiydi. Evet bırakalım gidelim. Kuleyi bayağı yaraladık ama alamadık. Evelynn onu çalar mı lan? Bence ölecek oradan. Evet sonraki ejderi artık benim de gitmem gerekiyor ya. 1800 gold'umuz var. Toptan itmeye devam edeceğim. Red çıkıyor. Red'i çalar mıyım? Zed çok yakın. Aa, bak büyük ihtimalle Zed gelecek buraya. Ve Fizz'le beraber beni kesecekler. Fizz'e gideceğim. Şu an büyük ihtimalle ping atıyor Zed. Fizz'e doğru gittiğimi. Aa bırakmış beni. Oğlum Zed acaba çaldığımı fark etmedi mi? Böyle bir şey olamaz değil mi? Evelynn'e doğru kaçıyor. Yani şöyle SS'imizi verelim. Oğlum oraya dalacağını düşünmedim ya onun. Nerede acaba? Aa, ulti at. Tamam öldü. Bu top kuleyi istiyorum ya. 2300 gold'umuz var. Ejder 3,5 dakika. Midi açıyorlar. Tamam topu açarım o zaman. Kimse yok.
Şurayı da çalalım, sonra kaçalım buradan. Zed gelir mi acaba? Galiba çok kaldık burada ya. Öleceğiz mi? Baron'da olamazlar. Yine de bir bakalım biz. Çok güzel narı kestiler. Tamam, Baron'da değiller. 3.5K paramız var. Artık ihtişamlı eşyamızı alalım, buz ateşini. Sonra bir anda 650 can gelecek buradan bize. Bundan sonrasını zaten takımla oynayabiliriz. Randuin alacağım. Şimdi abi ejderi artık bence ejderi koruyabilirim ya. Bayağı güçlüyüm şu an. Beni kolay kolay kesemezler. Evelynn'imiz de çok güçlü. Buraya baksam burada başıma neler gelir? Galiba Zed gelir dümdüz çalar bunu. Oğlum bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim lan. Zed geldi ama çok geç. Aldık artık. Oo, Gnar'ın oynayışa bak. Aa Zed ne haber? Şu an o kadar güçlüyüm ki. Ya hasar yetmedi. Evelynn adamsın. Ben gidiyorum. Kuşatmaya devam mı? İyi, kuşatalım. 3 kişiler. Bence tamam artık ya. Adamlar doğacak. Burası riskli olmaya başladı bak. Riskli abi. Niye burada satıyor sanki? Buraya yardım yok. Yardım gelmez oraya. Çok güzel. Tamam. Kaçalım. Hatta Ghost'u basacağım. Aynen. Değmedi. Çiviri yüzünden bana döndü. Kule. Oğlum bir bekleyin, şu kuleyi alalım lan. Tamam. Ejderi satmayalım bu arada. Ölürsek ejder gidecek. Abi ne yapacağız? Tamam, saldı beni. Ejderi alırım ben. Bu canı alırız direkt. Valla orada ben kuleye vurmaya devam ettim ya çaktırmadan. Bunu ejderi bayağı vururum. Çünkü bütün pasifleri vuracağım. Şöyle bir kısa dönelim. Kısa tur. Aynen, bütün pasifleri vurduk, tekledik. O ne yapıyor ya? <laughs> Çekemedim. Bana ulti atsana. Zed belki atmayı düşünüyor olabilir. Böyle base atacağım burada. Göstere göstere. Ben artık botta oynayayım. Diğerleri zaten 4v4'ü kazanmaya başlamış. Ben botta bak, Kai'Sa şu an yanlış oynuyor. Botta benim itmem lazım. Diğerlerinin baron tarafında oynaması lazım.
Tamam, ben topta kalayım. Benim kolay kolay kesemezler. Aa, Q ile yarı can vurdum adama. Ki Q'm hani full bile değil. Eğer dalarsa direkt ölecek. Kötü oynadım. Oğlum benim hiçbir şey tutmuyor ya. <laughs> Bu ne lan? Q atıyorum kaçıyor. E atıyorum kaçıyor. Ama aşırı tankım. Kesemiyorlar. Sıkıntı yok. Takımın buraya gelmesine gerek bile yok aslında. Dur ben takıma yardıma gideyim. Ha, yakalandık. Kaçtı. Hep kaçıyor. Randuin kaç? Gold bitmiş Randuin. Fizz beni mi istiyor? Alamazsın Fizz. Hiç kusura bakma. Alamazsın. Gel de ne istiyorsan. Haydi. Ne gelecek? Ulti mi gelecek? Ne yapacağız? Alamazsın oğlum, ne yapıyorsun? Sen hayatında 1v1'de Urgot kesen Fizz mi gördün? Şimdi anatema alıp bunu Fizz'e basabiliriz. Çünkü tek AP Fizz, o da vurmasın. Tırpanı hala satmadım biliyorum. Satmayacağım. Çünkü tırpanı çok beğeniyorum arkadaşlar. Tırpanın can çalma mekaniği Urgot'un W'suyla bayağı uyumlu oluyor. Üstünde MR yok. Önemli değil ki MR olup olmaması. Canım çok fazla. Levelim yüksek. Yok yani, kesemez. Ya Urgot öyle hani MR olmasa bile 1v1'de gidip kesebileceğim karakter değil. Özellikle de kasmışsa bu Fizz kesemez. Oyun bitti zaten. Ben hala hareketimi yapıyorum. Turboyu açtık. GG.